Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Kaya Zerin'i kaçıracak mı? Şahin Nare'yi affedecek mi? Aliye Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu öğrenecek mi? Cihan Köstebek kim olduğunu öğrenecek mi? Cihan Köstebek'in Halis olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Kaya Zerin'i bu bölüm kaçıracak. Şahin Nare'yi affedecek. Aliye Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu öğrenecek. Cihan Köstebek'in kim olduğunu ortaya çıkardı. Cihan Köstebek'in Halis olduğunu öğrendi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.